Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün test konuğumuz DS4. 130 beygirlik araçla birlikteyiz. Türkiye'ye aynı zamanda 1.2 130 beygiri de geliyor. 2022 yılında gelmiyordu. 2023 yılının ikinci çeyreğinde 1.2 130'u da getirmeye başladılar. Türkiye'de genel olarak tercih 1.5 130 beygirlik araçtan yana oluyor yakıtından dolayı. Genel olarak aracın hatlarına baktığımızda çok sportif bir görüntü var. Crossover gibi gösteriyor kendini. Şöyle yandan da gösterirsek aracı, crossover duruyor ama araç da tipik bir hatchback. Jantlar 19 inçlik jantlar. Araç aynı zamanda elektrikli araç tipi de var. Tabi bu Türkiye'de dizel ve benzinli motorları var. Aynı zamanda yurt dışında da bu araçların plug-in hibrit versiyonları var. Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi konusunda hala tereddütler var. Ama 2 yılı aşkın bir süredir, 2 yıl olmasa da 1,5 yılı aşkın süredir araç Türkiye'ye elektrikli olarak, plug-in hibrit olarak gelmemekte. Ama bu zamanda Türkiye'ye dizel gelmesine rağmen lastikler E premisi lastik. Elektrikli araç lastiği kullanmışlar. Aynı zamanda aracın arka tarafına bakarsak, şöyle arka tarafına bakarsak, buradan da çok sportif güzel bir görüntüsü var. Black Edition paket var. Ondan dolayı logo ve bu kısım siyah renktedir. Farları gündüz saati böyle krom detaylı görebiliyorsunuz. Gece ışıklar yandığında kırmızıya dönüşmekte. İşte üzerinde Matrix far sistemi bulunmakta. Karşıdan araç geldiğinde ışık kısmını, aracın olduğu kısmında ışığı kapatıyor. Tekrar açan bir far sistemi bulunmakta. Tabii Türkiye'de bazı versiyonlarında bu far sistemi bulunmamakta. Bu opsiyonel donanım olarak gelmektedir. Black Edition demişken arkada bu da Black Edition olduğundan dolayı ön panjur ve logo siyah renk olarak gelmekte. Arka tarafına gelirsek aracın, benim boyum 1.74. Diz mesafesi olarak baktığımızda ön koltukta bana göre ayarlı. Diz mesafesi olarak baktığımızda bayağı bir rahatlık var. Hatchback olmasına rağmen sedanmış gibi gözüküyor aracın genişliği. Arka tarafta iklimlendirme de mevcut. Klima tabi ayarı yok. İki bölgeli otomatik klima mevcut ama arkada havalandırma mevcut. Kol dayamamız mevcut. Şöyle açayım.
Kol dayamamız, iki bardaklık, telefon tutacağına kadar her şey mevcut. Tam bir premium segment otomobil olarak yapılmış. Koltuklar deri ve alkantara karışımı. Tabi bazılarında bu alkantara değil, normal kumaş koltuk geliyor. Aynı zamanda arka tarafta da ferahlık konusunda bir sıkıntı görünmemekte. Cam tavan koymuş araca. Keşke en arkaya kadar koysalarmış ama bu da yeterli olmuş araç için. Araç Performance Line donanımı olduğundan dolayı koltuklardaki DS Performance Line yazıları, onun dışında kırmızı çizgiler var. Aynı zamanda burada açıp kapanabilen diz desteği olsun, araçta her şey mevcut. İçine oturduğumuz zaman araç sizi çok kaliteli, çok güzel bir görüntüyle karşılamakta. Her şey gayet kaliteli, premium segment olarak yapılmış. Burasının kadife mi alkantara mı olduğunu çözemedim ama kadifeye benziyor. Çok güzel duruyor araçta bu kısımda. Ekrana gelirsek büyük ekran yapmışlar. Apple CarPlay'i kablosuz kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Kablo bağlı değil. Her şekilde Apple CarPlay kablosuz güzelce kullanabiliyorsunuz. Direksiyona gelirsek direksiyon da çok güzel. Tutması, uzun yolda kullanması olsun. Çok güzel bir direksiyon. Dur. Türkiye'ye gelen bütün donanımlarında head-up display mevcuttur. Aynı zamanda çok büyük bir head-up display var araçta. Navigasyon olsun, hız olsun, yoldaki hız sınırları, limitleri olsun, her şey göstermekte. Bu ekrana gelirsek ekran biraz küçük olmuş gibi diyebiliriz. Daha büyük yapılabilirdi. Tabii ama yeterli mi yeterli, çünkü head-up çok büyük olunca ekrandaki küçüklüğü fark etmiyorsunuz bile. Yakıt tüketimine gelirsek ben 262 kilometredir arabayla birlikteyim. Ortalama yakıtım 6.1. Dikkat etmeden kullandım. Dikkat edilirse 4 litrelere kadar düştüğü söyleniyor. Aracın bu kısmını da çok güzel yapmışlar. Buraya geniş bir alan koymuşlar. Burada kablosuz şarj olmasını isterdim ama araçta maalesef ki burada kablosuz şarj bulunmamakta. Buradan aynı zamanda kablolu olarak Apple CarPlay ve aracınızı şarj edebilirsiniz. Arkada da iki tane Type-C giriş bulunmakta. Önde de iki adet bulunmakta. Birisi burada, birisi orta kol dayamada olmak üzere iki tane Type-C şarj girişi bulunmaktadır. Aynı zamanda bütün güvenlik önlemleri mevcuttur. İşlevler kısmına tıkladığımızda yakın engel algılama, şerit koruma özelliği, otomatik fren sistemi, çekiş kontrolü, hız sınırlarını tanıma, trafik işaretlerini tanıma, sürücü dikkat uyarısı, bütün güvenlik önlemlerimiz mevcuttur. Aynı zamanda adaptif cruise kontrol bulunmakta. Ön araçla mesafenizi ayarlayarak kendisi dur kalk özelliğiyle birlikte yolda sürüş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi sürüşüne geçelim. 1.5 motor 130 beygir dizel araçla birlikteyiz. Performans olsun, benim hoşuma gitti araçta gerçekçi olmak gerekirse. Yol tutuşunda sanki araç 4 çeker gibi davranıyor. Tabii önden 2 çekişli araç da 4 çeker gibi bir davranışı var aracın.
O da beni şaşırttı. Hani şöyle anlatayım sizlere. Virajlara biraz sert girmemize rağmen araçta hiçbir sorun gerçekleşmedi. Kayma ya da yana yatma gibi bir durum gerçekleşmedi. Gayet iyi viraja giriyor. Gayet iyi performans gösteriyor. 110.9 saniye. Tabii bir spor modda 9 saniyenin altında kalkmış gibi oldu. Tabii daha detaylı ince bir test yapmak gerekiyor araca bu konuyla alakalı. Aynı zamanda geri görüş kamerası var. Geri görüş kamerasını da size şu şekilde göstereyim ben. Şöyle durduktan sonra 360 kamera olmamasına rağmen yapay zeka ile geri görüş kamerasıyla 360 kamera olarak çevirmekte. Geri gidip hissettiğimizde şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde 360 görünüm de elde etmekteyiz. Tabii öne gidince bu 360 derecenin yapay zekadan kaynaklı olduğunu anlıyorsunuz. Tekrardan açayım sizlere kamerayı. Şöyle bakabilirsiniz. Yapay zeka ile alakalı. Çok net bir ekran var. Çok net bir kamerası var. Park etmek konusunda hiç zorluk çıkartmamaktadır kendisi. Araç dizel olmasına rağmen motor sesi bana çok tatlı geliyor. Benzinli bir araç motor sesi varmış gibi çok hoş bir motor sesi gelmekte araçtan.